Merhaba, Merkür ikisinde önce Mars'la sonra da Plüto ile üçgen açısını kesinleştirip ardından Yay'a geçecek. Ve 6 Ocak'a kadar da Yay'da bu retrolar nedeniyle normalde 3 hafta durması gerekirken. Şimdi ikisi civarı zihnimiz çok keskin, çok sezgisel, kavrama ve analiz yeteneği çok kuvvetli bir şekilde çalışıyor. Ve de azimli, odaklı, kararlı bir zihin. Değişim, dönüşüm ihtiyaçlarımız için atmamız gereken adımlar neler aslında buna dair çok derinlemesine düşünüp analiz edebildiğimiz ve o adımları çok güzel belirleyebildiğimiz bir zaman. Ve hemen ardından yaya geçmesiyle de gökyüzü bize diyor ki şimdi bu planları hayata geçir. Ve önümüzdeki kış ayları boyunca bize bu fırsatı veriyor. Zihnimizin daha girişken, daha böyle atak ve de biraz da böyle risk almaya meyilli olduğu, maceracı olduğu zamanlar. Planları hayata geçirmek için güzel zamanlar kullanalım derim. Ancak Merkür yayda biraz ayakları yerden kesiliyor, o anlamda zarar görebilir. Planların tabii biraz daha gerçekçi olmasına dikkat etmek lazım. Sevgiler.